All around the world, pretty girls. Wipe the floor with all the boys. Pour the drinks, bring the noise. Biggie X.
Kapak Kızı'ndan herkese merhaba.
Merhaba, ben Vega.
Ben Luna. Bugün sizlere Kendall Jenner saç örgüsünün nasıl yapıldığını anlatacağız. Örgümüz için öncelikle tercihimize göre düz ya da dalgalı fön çektiriyoruz. Örgüden sonra ikinci aşama saçımızı ayırmaya geçiyor. Yine isteğimize göre yandan ya da ortadan ayırabilirsiniz. Ama yandan ayırdığımızda daha havalı bir görüntü elde edeceğimizi söyleyebiliriz. Örgü adetinizi tercihinize göre belirleyebilirsiniz. Ben üç tane olmasını tercih ettim.
İsterseniz daha sık da yaptırabilirsiniz. dört ya da beşe kadar aslında yolu var.
Tabii yüzünüzün şekline göre bir tercih yapmayı unutmamalısınız.
Kendall'ın asi saç modeli. Kendall biliyorsunuz New York Fashion Week'te tozu dumana kattı. Ee, biz onlara kendi içimizde Kardashian <laughs> diyoruz. Ee, onların içinde bence en zarif olanı ve ince hatlarını da babasından almış. Biz de bugün onun asi saç görüntüsünün yapılışını sizlere gösteriyoruz.
Evet, örgü bittikten sonra ucuna ince lastiklerle tutturuyoruz. İsteğe göre renkli ya da düz renk olabilir saçımızın rengine göre.
Bugün sizlere Kendall Jenner'ın asi görünümlü saç örgü modelini gösterdik. Merak ettiğiniz diğer modelleri sonraki çekimler için bizimle paylaşabilirsiniz.
Modelle ilgili yorumlarınızı bekliyoruz. Gelecek videolar için abone olmayı unutmayın diyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
All around the world, pretty girls. Wipe the floor with all the boys. Pour the drinks, bring the noise. Biggie X. We're just so pretty.